Caner Erkin, Şükran Ovalı'ya Miami'de yedi milyon dolar değerinde daire hediye etmiş.
Hı.
Reza Zarrab zamanında eşi olan Ebru Gündeş'e Kanlıca'da yirmi altı milyon dolarlık ikiz yalı armağan etmiş. Sen bunlar hakkında ne düşünüyorsun Mert abi?
Ben düşünemiyorum bak.
Ya bunlar bir yatırım değil mi?
Ben bunları düşünemiyorum. Ben bunları düşünemiyorum. Ben bir buçuk milyon dolara bir konser bileti ya da ne bileyim bir boks maçının biletini en ön sırada alacağıma yani giderim onun yerine ne bileyim onunla bir ev alırım kardeşim. Hatta bir tane değil on tane bir artı bir alırım.
Evet.
<laughs> Bir artı sıfır benim fakir kafa yapım böyle <laughs> çalışıyor yani.
Hayır ama senin fakir kafa yapından değil yani ben de şahsen öyle düşünüyorum. Bir erkek arkadaşım bana hediye alacaksa kesinlikle benim işime yatırım yapsın.
Değil mi?
Bizim geleceğimizi güvence altına alacak bir yatırım olsun isterim.
Değil mi? Bence sevgililer günü, analar günü, babalar günü, işte diş günleri, ikinci dişi gün çıkma günü, çocuğun sünnet günü falan böyle günlerde mesela altın doğru bir tercih olabilir. Bireysel emeklilik hediye etmek olabilir. Bunlar en azından geleceğine faydası olacak bir şeyler.
Bunu kesiyorum Mert abi.
Düşmek de... Heh.
Çoğu erkek bunu yapmıyor. Yani gel geç hediyeler alıyorlar ki kadın daha da güçlenip kendi ayaklarının üzerinde durmasın diye.
Bravo. Güzel yerden yakaladınız.
Çoğu erkek böyle kadını geliştirecek, işine yatırım yapacak, geleceğini garanti altına alacak hediyeler almaktan çekiniyor. Çünkü kadın bir gün onu sallar diye.
Daha has, daha hası var. Dilin kemiği yok, konuş kızım hadi o kadar. Daha has, daha hası var. Arada faka bas hadi kızım olur o kadar.